Yıllardır Eylül ayı kırtasiyecilerin bayramı olurdu. Okulların açılmasıyla tüm kırtasiyeler hınca hınç dolardı ama bu yıl malum pandemi nedeniyle açılmayan okullar dükkanları da boş bıraktı. Üstüne bir de zincir marketlerin ve internet sitelerinin kırtasiye ürünleri satması kırtasiyecileri zora soktu.
Milletin içeri giremezdi, sıra vardı. Şu anda kimse yok. Gelen giden yok. Alışveriş de yok.
Defterler, kitaplar hepsi bekliyor herhalde.
Evet, hepsi bekliyor, müşteri bekliyor inşallah. Zamanında açılır okullar.
Kırtasiyecilerin durumu tam da anlattıkları gibi. Pandemi nedeniyle okullar açılmadı, dükkanlar boş kaldı.
Okul alışverişi deyince ilk akla gelen yer Eminönü'ndeyiz. Burası geçtiğimiz yıllarda tıklım tıklım olur. İğne atacak yer bulamazdık. Hep de aman dikkat kırtasiye ürünlerine diye haber yapardık çocuklarımızın sağlığını korumak için. Ama bu kez kırtasiyecilere aman dikkat diyoruz. Çünkü bu durum en çok onları etkiledi.
Normalde Eylül sezonunda burası gayet kalabalık oluyordu.
Pandemi bugün olur, yarın geçer. Ama bu marketler olduğu müddetçe kırtasiyeciler bu sıkıntıyı hep yaşayacak. Yani rica ediyorum, eczaneler ilaç satıyorsa kırtasiyeyi de kırtasiyeciler satsın.
Bir yandan pandemi, diğer yandan bazı marketlerin kampanya üzerine kampanya düzenleyerek sattıkları kırtasiye ürünleri küçük esnafın çemberini iyice daralttı.
Üreticiler bu pandemi döneminde üretimi devam ettirdi ancak talep azaldı. Dolayısıyla stokları da çok artmış oldu. Bunları web siteleri yöntemiyle, zincir marketlerle ucuza fiyat kırarak bir şekilde stokları eritmeye uğraşıyorlar.
Kırtasiyeye verdiği fiyattan daha ucuza satmaya çalışıyorlar orada. Bir de hani kar yapmadan sadece müşteriyi çekmek için. Ama buradaki adam ekmek yiyor, kira yapıyor.
Pek çok kişi koronavirüs endişesiyle birlikte kırtasiyeye gelip kitap, defter kokusu alarak alışveriş yapmaktan vazgeçti bu süreçte. Alışverişlerin birçoğu internet üzerinden yapılıyor. İşte buna karşı ayakta durmaya çalışan esnaf da kampanya üstüne kampanya yapıyor.
Geçen sene 180 lira olan çantayı 125'e indirdik. Yine de alan yok.